Bana atıyordular.
Yapan kimdi? Ben senden ayrılmak istediğim zaman ilk başlarda muska yapan kimdi?
Sen muskayla mı böylesin?
Ya muska yapan kimdi?
Tamam tutmamış.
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 Ha, ama şimdi muska yapıyor.
Tutmamış. Her böyle her böyle böyle yedim.
O beş
Doğrudur, ben yedim. Doğrudur. Ben yedim. Kaydet sen.
Ha kaydetsin, aynı kaydet.
Kaydet, ben yedim.
Ben onu bırakmadan niye gitti bana muska yaptı?
Ama tutmamış.
Nereden biliyorsun tutmamış?
Ne?
Gitti bozdurdum sana.
Vay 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 vay.
Ha, sen gittin git göndermedin mi seni?
Sen mi bozdurdun? Bozdurdun.
Seni keşanın yanına göndermedin mi?
Bozdurdun.
Sen söyledikten sonra bozuluyor dedi.
Eee bozdur.
Evet.
Tutmamış ki. Yıllardır da böylesin. Yıllardır. Yıllardır. Yıllardır sen böylesin.
Ulan sen muskayı, sen muskaya başvuruyorsan, kalkıp bir insanı kendine bağlamak için kalkıp keşelerin, Hristiyanların yanına gidip muska yapıyorsan yazıklar olsun sana.
Ben yedim. Keşke seni tanımasaydım.
Keşke ben seni tanımasaydım.
Keşke seni tanımasaydım.
Yani ya bir mesaj attım ben lanet gelsin o güne ki ben sana mesaj attım, sen mesaja cevap verdin.
Lanet olsun o güne. Ha, ha lanet olsun o güne. Emrah çık git evimden. Sen kendini bulunmaz bulunmaz Hint kumaşı sanıyorsun.
Sen kendini bu başı sanıyorsun dedi.
Emrah çık.